Ufuk, gökyüzüne kanat açmış bir yara gibi kızıllığa bürünmüştü. Güneş, vedasını denizin üzerine serpiştirirken, kıyıda bir saat gibi şekillenmiş iki yüz birbirine bakıyordu. Üstteki baş, zamanın ağırlığını taşıyan bir mühür gibiydi. Yüzüne işlenmiş saat, sonsuz bir bekleyişin, bitmek bilmeyen bir özlemin çarklarını döndürüyordu. Altında yatan yüz ise, kumun içinde saklı bir rüya gibi, sessiz ve teslim olmuş halde bekliyordu. Rüzgar nazikçe esti, kum tanelerini okşadı ama onları durduramadı. Üstteki baştan süzülen her tanecik, geçmişin yankılarıydı. Unutulmuş anılar, solmuş gülüşler, yarım kalmış cümleler, bir zamanlar sıcak bir dokunuş olan şeyler, şimdi incecik bir kum zerresine dönüşüp aşağı süzülüyordu. Deniz, asırlardır değişmeyen sabırlı ritmiyle sahile vuruyordu. Dalgaların fısıltısı, sanki çok eski bir hikayeyi tekrar tekrar anlatıyordu. Ama kum saatinin içinde anlatılan hikaye farklıydı. Zaman, burada başka bir yasayla hareket ediyor, birinin kayboluşu, diğerinin varoluşuna zemin hazırlıyordu. Üstteki yüzün hatları giderek siliniyor, kumlar aşağıya döküldükçe varlığı eksiliyordu, göz kapakları kapanıyor, bir vedanın eşiğinde soluk alıyordu. Altındaki yüz ise derin bir sabırla şekilleniyor, varlığını kumun hafızasında yeniden kuruyordu. Son kum tanesi de aktığında üstteki baş tamamen kayboldu. Ama alt taraftaki gözlerini açtı. Zaman, birini yutmuş, diğerini yaratmıştı. Kum saati suskun kaldı. Ama deniz, zamana meydan okurcasına dalgalarını vurmaya devam etti. Çünkü bazı hikayeler asla tam olarak bitmezdi.